Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün eşli vikendi rütbesi oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere de miyavsu olduk. Bakalım miyavsuya Vikendi'deki erkeklerin, insanların tepkileri ne oluyormuş? Acaba bizi vurmayacaklar mı? Bizimle konuşmaya mı çalışacaklar? Tümümüz açık olacak. Bize silah mı verecekler? Önümüzde zıplayacaklar mı? Vesaire, bunları gerçekten çok merak ediyorum. Vikendi hiç oynamayan birisi olarak orada neler döndü, neler yaşandı zamanında gerçekten bilmediğim için aşırı eğleneceğimize eminim. Bu video çok kez deneyeceğiz. Çok kez içerisinden kesitler alacağız. Ama onları sürüm sürüm süründüreceğiz. Hazır mısın Alisa buna? Hazırsın. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda da atlayışımızı gerçekleştirdik. Villanın çatısına ineceğiz. Aşağı inersek öldürüyorlar çünkü panik yapıyorlar. Bunu çok kez denediğimiz için çatıda kalacağız biraz. Lobide ismimizi görenler oldu. Ama bakalım çatıdaki tepkiler ne olacak? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Mikrofonumuz takıma açık olacak. Kapalı olacak yani. Evet, şu anda tümündeyiz. Geldiler bakalım yanımıza.
Ses ses.
Evet, şöyle kız hareketleri yapalım biraz da. Evet, beyimiz Arizona kertenkelesi rakiplerini etkilemeye çalışırken arkadaşlar gördüğünüz gibi. Demek ki bu emojilerle kandırıyorlarmış kızları. Abimiz yakışıklı ama. Değil mi? <laughs> Kız olmasaymış iyiymiş ama. Şu an bizden bir kız sesi bekliyorlar yani, biliyorum. Ama mikrofonumuz kapalı. Alisa'nın da asla içmesine izin veremem. Yani videoda olsa bize ters öyle şeyler. Şöyle etkileyici biraz emojiler yapalım. Oy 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 firavun falan yapıyor. Yukarılara bakıyor hala gelen var mı diye. Şimdi bunlar kendi aralarında konuşuyorlar arkadaşlar. Oğlum bunlar kız mı lan acaba? Rezil olmayalım, şöyle olmayalım falan. Evet. Savaştayken kullanamazsın.
Çok tatlı durmuyorlar mı lan? Ay pardon. Evet, diğer bunları gelin. Ya ne yapıyorum ben? Gel öpücük atayım ben. Ay kız çekin mi önümde?
Memo çekil önümüzden, şurada bir öpücükleşiyoruz.
Umarım
Umarım kızsındır diyor. Öpücük atarken çekiniyor. Villa çatıda ne işin var? <laughs> Allah Allah. Bak. Bak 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 bak. Bu gacı da bayağı marifetliymiş.
gel Memo dans edelim.
Gel dans edelim diyor.
Vururlarsa da beklerim bu arada.
Yani bu villa çatıya atlayanlar bunu mu yapıyormuş gerçekten?
Dur SS alacağım.
Al al yan yanayken al bizi.
Dur şöyle.
Al al bizi yan yanayken SS al.
Aşağı atlasam mı? Aşağı mı atlasam acaba?
Alicia o emoji yan yana bir daha yapalım mı? 1, 2, 3.
Bakalım bir aşağılar katları. Aynı anda yaptılar lan.
<laughs> Aynı anda yaptılar lan diyor.
Ve o tiplere bak.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Hanımefendiler gelin şimdi sizinle oyun oynayacağız.
Gel gel oyun oynayacağız gel.
Bak geçin bu duvara geçin.
Buna koyayım, ne alaka?
Ay pardon, çok özür dilerim. Duvara geçin. Karşımdaki duvara. Bekle, sprey atayım şuraya. Buraya geç.
Ben de bir kahve içeyim.
Dene duvara. Ha. Bak şimdi cüce dersem cüce de <laughs> dur, mükemmel olacak bu ya. Bakın oyunumuzun ismi ama tam duvara yapışın, öyle olmaz. Bir dans etme ya. Dans etmeden bir dur be kardeşim, yeter be. Ha, mükemmel.
Kardeş dedi hayda bütün hayalim bütün o bütün şeylerim kırıldı benim ya.
Bakın bu cüce, bu da deve. Bu ne yapıyor? Ya bu tam miyavsu ya. Bak hemen bir de küsüyor. Tam miyavsu küsüyor. Yapma öyle.
Kardeşim dedi neydi?
Şimdi arkadaşlar bu cüce, bu da deve, tamam mı?
Bütün kapıyı kapattı.
En son yapanı vururum bu arada. Ciddiyim, vururum. Acımam. Ben çok sert bir erkeğim.
<laughs> Sert erkek.
Haşin.
Şimdi cüce. Bir daha geç yaptığını görmeyeyim, olay çıkar ha. Deve. Karı değilmiş bu ya. Ben Başkan Gaming'i karı sandım.
Ben de.
<laughs> Başkan Gaming ne?
Erkek miymişiz? Bak. <laughs> Şerefsizler.
Yapma yapma. Hanımefendi siz karı mısınız? Bunun S4'ü falan var ya. Bu tam evlenmelik ha.
S4'ü var diyor.
Al kanka al. Benden.
Bir bakayım merak. Ha bu Alicia. Tamam tamam. Tut kanka, onu da tut. Alın ben size kit de vereyim. Çok özür dilerim. Haydi maması.
Bak. Kanka ses geliyor mu?
Biz patlayacağız. Siz oynayacak mısınız?
Aa geliyor.
Geliyor geliyor.
<laughs> Kanka YouTube'a video çekiyorduk. Şu an videodaydık. Siz de YouTube'a bir merhaba deyin isterseniz.
Ya ama ben ifşa almak istemedim şimdi ya.
Deve deve cüce iyiydi.
Niye böyle bir şey yaptın?
Biz deve cüce de oynuyorduk çünkü chatimizde falan. Aşırı bir eğlendik yani burada.
Valla.
Aynen.
Ya ben böyle bir insanım işte. Mükemmelim değil mi?
Şey dedin ya haşin sert erkeğim ben falan. <laughs>
Oğlum ya.
YouTube'a yorum yazarsın artık tamam mı? O benim diye.
Kanka ne YouTube? Başkan Gaming mi YouTube ismi?
Aynen aynen kanka.
Ne zaman açacaksın bakarım.
Bu video yarına yetişir galiba ya da bugün atabilir miyiz? Bugün de atabiliriz. Bilmiyorum. Tepkileri biraz toplayalım.
Tamam. Biz patlayacağız biz. Siz oynayacak mısınız?
Ya patlat biz de gidelim. Aa senin oraya toplandılar.
Siz
Head toward this point.
Vallahi toplandık buraya, sohbet ediyoruz ya.
Kanka yumruk vurmuyor.
Alo, sesim gelmiyor mu?
Yumruklu.
Ha?
Emoji falan yapsana.
Hello.
Emoji falan yap.
Bakayım.
Dayı bak duvar dibine yaklaşmayın. Ama mahkemeye sıkıyor alttan.
Oğlum kaç var?
O bana dans yapıyor bu kız.
Bana dans yapıyor bu kız diye.
Dur yettim hemen.
<laughs> Yap bakalım bana biraz.
Hemen yapalım sana dans. Al.
<laughs> Bu seferki bayağı eğlenceli olacağa benziyor.
Bunlar niye konuşmuyor?
Bir kız sesi duysalar inanacaklar da.
Burada ne oluyor lan? Adam öldü. Adam öldü.
Adam kahrından öldü burada. Kimse vurmadı ona. Geliyorlar geliyorlar.
Ay. Aa, araba araba araba.
Erkek ya.
Araba araba. Canım, canım arasında oldu bunun şöyle.
Bak bak. Devran'ın kombini giymiş bak önümdeki de siyahlı. Bu Devran bu.
Ay pardon.
Ben de görünmüyor diyor. Al geri.
Ben şimdi yumruklasam ne olacak?
Var mı atlayayım öldürürüm ya.
<laughs> Nasıl?
Aslında.
Lan. Lan kurtar.
Aşağı attı vallahi.
Şunu dövelim dövelim.
Kim atıyor aşağı?
Bunu dövelim mi?
<laughs>
Trolü dövelim mi?
Aa kaldırdı aşağı attı la.
Vallahi aşağı attı kız.
Aşağı git. Bu kim?
Gördün mü? Adam aşağı attı.
<laughs>
Bak.
Görmedim vallahi ben.
Çocuk diyor ki gördün mü adam aşağı attılar diyor.
Sevgilim nerede? Bak sen de beni
<laughs>
Tamam.
takip seni
Adam
Aa, oturduğun yerden kill
döveceğim.
adamlar sıkıyor.
aldın ha.
Lan bana vuruyor ya.
Kim vuruyor sana?
Adamlar sıkıyor karşıda.
Öldü öldü.
Evet arkadaşlar, bugünkü villa serimiz bu kadardı. Yani daha güzel şeyler çıkabilirdi aslında. Kestiğimiz yerler çok çok fazla oldu. Aşırı eğlenceli yerler vardı ama içerisinde çok fazla küfürler olduğu için oraları paylaşamadık sizlerle. Bu tür serilerin devamını gelmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biz de elimizden geldiğince güzel yerlerini yakalayıp sizlerle buluşturmaya çalışalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.